Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle görmüş olduğunuz kol uçlarına, etek uçlarına ya da bluz yaparsanız bluz uçlarına çok şık duran bir kenar bordürü göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Başlarken de bir taraftan anlatırız. Örgümüz 8 ve 8'in katlarından meydana gelecek. Bir tane de kenar ilmek bırakacağız arkadaşlar. Şimdi 8'in katı olan şöyle 3 dilim yapmak istiyorum ben şimdi göstermek için. 2 şişimizi birlikte yapıyoruz. İlk başlangıcı 2 şişe birlikte atıyoruz. 4 5 6 24 ilmek başladım. Bir tane de kenar ilmeğimi atıyorum ve şişimin birini çıkarıyorum. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 7 ilmeğimi düz öreceğim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 ilmeğimden sonraki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra kalan 7 ilmeğimi yine düz örüyorum. 4 5 6 7. Yine kalan ilmeğimi, sıradaki ilmeğimi örmeden diğer şişimi alıyorum. Yine 7 ilmeğimi düz örüyorum. 6 ve 7. En sonuncu ilmeğimi de yine örmeden alıyorum. Şimdi arka taraftayız arkadaşlar. Arka tarafta yine en baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum.
Sonra kalan 6 ilmeğimi yine 7 ilmeğimi düz örüyorum. 2 3 4 5 6 7. 7 ilmeğimi yine düz ördüm. İpi kendi tarafıma alıyorum. Örmeden aldığım ilmek yine geldi. O ilmeğimi de yine örmeden şişime alıyorum. İpi tekrar diğer tarafa atıyorum. Arka tarafta bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine <clears throat> 7 ilmek düz örgümü örüyorum. 7 tane ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. Sıradaki ilmeğimi yine örmeden şişime aldım. İpi diğer tarafa geçirdim. Yine 7 ilmeğimi düz örüyorum. Yine kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle ipi diğer tarafa alalım ki daha kolay olsun. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. İlk iki sıramızı yaptık. Şimdi yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum şişime. İkinci ilmeğimi düz örgü örüyormuş gibi batıp şöyle şişe iki tane dolayıp öyle çıkarıyorum. Tekrar gösteriyorum. Düz örgü örüyormuş gibi batıyorum ilmeğe. İki tane dolayıp örüyoruz. 7 ilmeğimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 3 4 5 6 7. 7 ilmeğimi dolayarak aldım. Aradaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Daha sonra diğer düz ördüğüm 7 ilmek sırasına geldim. Yine onu da düz örüyormuş gibi batıyorum. İpime 2 tane dolayıp çıkarıyorum. İkinci ilmeği de aynı şekilde yapıyorum. 7 ilmeğimi de yine aynı şekilde dolayarak yapacağım.
7 ilmeğimi yine dolayarak aldım. Yine aradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar 7 ilmeğin birincisini düz örüyormuş gibi yaptım. 2 tane doladım ve çıkardım. 2 tane dolayıp çıkardım. Son 7. ilmeğimi de yapıyorum. Yine örmeden son ilmeğimi şişime aldım. Şimdi dördüncü sıramıza geldik arkadaşlar. Dördüncü sıramızda bu ilk ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra örgümü çeviriyorum. Ördüğüm ilmeğimi, yani şu en baştaki ilmeğimi içinden bir tane ilmek çıkarıp tekrar soldaki şişime geçirdim. Çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar o şişime geçirdiğim ilmeğe düz örüyormuş gibi yaptım. İlmeğimi çıkardım. Tekrar sol şişime geçirdim. Yani burada kenar ilmeğinin yanında iki tane ilmek oldu. Sonuncu ilmeği de aynı şekilde çıkaralım. Sonuncu ilmeğimi de sol taraftaki şişime geçirdim. Ve burada kenar ilmeğin yanında 3 tane ilmek oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi yine arka tarafa çevirdim örgümü. Bu 3 tane burada kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu doladığım ilmekleri açıyorum. 7 tanesini de açıyorum arkadaşlar.
Tekrar sol şişimi alıyorum. Şurayı çok sıkmamaya dikkat edelim. Daha sonra bu 7 ilmeğimi ters örüyormuş gibi çıkarıyorum ve bırakıyorum. Tekrar örgümü diğer tarafa çeviriyorum. Bu sefer şu en sondaki, en baştaki çıkardığım ilmeği biraz önce yaptığım işlemi aynısını burada yapıyorum. Bir tane ördüm, çıkarmadan şişime taktım. İkinciyi ördüm, çıkarmadan şişime taktım. Üçüncüyü ördüm, çıkarmadan şişime taktım. Yine burada şu ilmeğimizin yanında 3 tane ilmek oldu. Şimdi yine arka tarafa geçiyorum. Şu arada kalan ilmeğimi <clears throat> ters ördüm. Tekrar çevirdim. Burada yaptığım işlemi aynısını yine bu ilmekte de yapıyorum arkadaşlar. Bir tane ördüm, bıraktım. İki tane ördüm, bıraktım. 3 tane ördüm ve bıraktım. Yine 3 tane ilmek çıkarmış olduk. Tekrar örgümün arka tarafına geçiyorum. Şimdi dolamış olduğum ilmekler var. Onları açıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmeği tekrar sol şişime alıyorum ve ters örüyormuş gibi 7 ilmeğimi alıyorum. Şurayı çok sıkmamaya çalışıyorum o yüzden 7 ilmeğimi çıkardım. Tekrar örgümü çevirdim. Yine bu ilmekte de Aynı işlemi yapıyorum. Buradakini bırakmıyorum. Bunun üzerine bırakıyorum. Tekrar bunu örüyormuş gibi yapıp bırakmadan üzerine alıyorum. Son kez aynı işlemi tekrar yapıyorum. Ve burada yine 3 tane ilmek oluyor. Tekrar örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Bu ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. Yine çeviriyorum. Ve aynı işlemi burada da tekrarlıyorum. Ördüm. Çıkarmadım buradaki ilmeği. Buradaki şişime taktım. Bu şişimden de yine aynı şekilde çıkarıyorum. Buradaki şişime takıyorum. Ve son kez çıkarmadan 3 ilmek yine oluşturdum arkadaşlar. Şimdi tekrar arkaya çeviriyoruz. Son doladığımız ilmekleri de açıyorum. Onları sol taraftaki şişime alıp şimdi bunların hepsini, yani 7 taneyi, bir tek kenar ilmeğim kalıyor burada. Ters çıkarıyorum. Şuradakini çok sıkmamaya çalışırken buradaki birazcık zor alınıyor ama şimdi diğer ilmekleri de aldım arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum işlemi yine burada da tekrarlıyorum. Bir tane çıkardım, bırakmadım, şişime taktım. Yine çıkarmadım, şişime taktım. Yine çıkarmayıp şişime takıyorum. 3 tane yaptım. Yine arka tarafını çeviriyorum. Ve son ilmeğimi de ters örüyorum. Burada herhangi bir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Şimdi burayı düzeltmek için şöyle bu sırayı düz örüyoruz.
Burası biraz karışıyormuş gibi görünebilir. O yüzden yaparken <clears throat> hani çok sıkmayın dedim. Birazcık sıkınca ilmekler üst üste biniyor. Bakın burada mesela üst üste binmiş. Şöyle ilkini alıyorum. Buradaki ilmekleri düzgün bir şekilde düz örgü örüyoruz. Bütün ilmeklerimi ördüm. Son ilmeğimi de düz örüyorum arkadaşlar. Ve kenar bordürümüzü bitiriyoruz. Yani çok şık, çok kullanışlı bir model. Yani biraz zormuş gibi görünse de bir iki kere yapınca <clears throat> daha da kolaylaşıyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.